Hepinize yeni bir videodan merhabalar dostlar. Bugün umarım bir uçum videosu sizlerle olur. Açılışı yaptık. Bozumuza nefesini verdik. Atlatıyoruz. Bakalım belki bir şeyler yapacak bugün. İnşallah. Kaldıracağız. Yavaştan yükseliyor. Kanadını ısıtsın bakalım neler izletecek bize kendileri. Umarım güzel şeylerini seyrederiz. Şimdiden atlama antrenmanlarını yapıyor. Yavaş yavaş ısınacak. Isındığı zaman da bize bir şeyler izletecek. Yani üç yıldır bakalım bizimle beraber bu sezon nelerini izleyeceğiz kendisinin. İnşallah güzel seferlerini bize bugün de izletir. Hadi bakalım. Kendisine çok teşekkür ediyorum. Muazzam bir güvercin olup üç yıl boyunca bana hizmet ettiği için. Umarım atmaca bizi te- e, mahvetmez. Tam girdiğinde yakaladım dostlar sefere de. İki takla yaptı, üç onunla birlikte. Bakalım, ilk seferini izledik. Hayırlısı. İlk seferleri zaten böyle ufak ufak oluyor. Sonra gitgide üstüne koyuyor. İnşallah daha da güzel bir şey izleyeceğiz. Hadi bakalım. Arkadaşlar dört. Tüh lan tüh. Var ya dört taklasını çekebildim. Bu üçüncü seferi. Ya yakalayamadık tüh. Neyse. Bakın hala geziyor. Muhteşem atladıydı var ya, keşke yakalayabilseydim. Hadi koçum ya. Bir muazzam girişini bekliyoruz ya. Bize bir şeyler izletmelisin artık. Bir güzel seferini bekliyoruz. Bak nereden geldi, sefere girdi bak. Ana, gördünüz mü? <laughs> Normalde hep şuradan giriyordu. Bu sefer şu taraftan geldi girdi. Bakın bu da bir kısa seferiydi. Yoruldu iyicene. Hani az önce beni indirtmedim ya dostlar. Isındı. Çok güzel bir tane sefer çıkardı. Devamını getirecek mi bilmiyorum. Çok değişik <laughs> oynuyor kuş. Her uçurduğumda farklı şeyler yapıyor. Ben de bilmiyorum. Ben de siz ne izliyorsanız şu an ben de onu izliyorum arkadaşlar. Yani kuşu hiç denemeden, test etmeden direkt sizlere izletiyorum. Vay koçum benim be. Daradı gitti arkadaşlar. <laughs> Öyle bir indi ki dostlar. Sizlere anlatamam yani.
Ah, gitti öteki tarafa. Çekerim de telefon şarjda şu anda. Çatıya konmu-, konmuş gibi gözüküyor da konmadı. İmkansız dostlar. Şimdi geçerken göstereyim size. Kapatmayacağım videoyu. Burada çatıya konmuş gibi bir hareketini gördünüz. Bak aha geçiyor bak. Konmaz o. Atla lan özel harekat. <laughs> Hadi. Hadi. Bağlama çekmezsen var ya, çekmedi. <laughs> Yandan bastı gitti dostlar. Bugün çatı boyu biraz daha yüksek oynuyor da. Bak gene aynı çatıya konacakmış gibi yaptı. Onu da gene göstereceğim sizlere. Kuşu, kuşu görmezsek olmaz. Nereye gitti? Çıkar şimdi. Videoyu kesmeyelim. Aha. Bakın geziyor. Dostlar arkamdan girmiş sefere de göremedim. Bak tam <laughs> yarım yakaladık la. Tüh. Acayip güzel bir seferiydi var ya. Yakalayamadık. Yine atladı. iki, üç. Fena değil. Devam ediyor dostlar sefere kuş. Yoruldu ama iyicene. Bir sürü seferini yakaladık. Bakalım devam ediyoruz. Uçmaya devam ediyor da ne zaman inecek bilmiyorum. Hadi oğlum in artık. Evet, muazzam bir inişini izliyorsunuz arkadaşlar kuşumuzun. Ta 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 tak ta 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 tak. <laughs> Ey maşallah. Aslan parçası. Anam bu da erkek olmuş. Bak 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 bak. Hani gökbenekli erkeğimiz var takkalı. Bunun kanatlarını makasladım. Yeniden kanat veriyor arkadaşlar o. Uçmasın diye. Tüyleri acıyor. Acayip tüyde. Uçamıyor yani. Yavrularla uçuruyorum. Şuraya zor kalkıyor. Çünkü canı çok yanıyor. Kafa komple tüyde. Onu da o yüzden kaldırmıyorum. Madem uçurmuyoruz dedim. Ben de bari hayvan rahatlasın diye kanatlarını kestim. O yeni gelen kanatlarından hariç. Onlar şimdi tek tek yenileyecek. O zaman daha da güzel cillop gibi bir kuş olduğunda uçumuna veririz onun da. Zaten bunun şunun yavrusu bu arkadaşlar. Araplardan gelme bu. Bu da zaten tepeli verdi zaten. Soyunda var. Evet. Genel bir kümes kontrolü yapalım hep birlikte. Anam anam burada bir tane mükemmelliyet var. Evlerden ırak. Şu uçan bozun aynısı arkadaşlar. Bakın üç elifli.
Muazzam bir yavru görüyorsunuz şu anda. Müezzem bir yavru. Bunlar efsane yavruya bakıyor dostlar. Bunların altına sürpriz yumurta çektim. Göreceksiniz ilerleyen zamanlarda çıkartırlarsa tabii ki yavruları. Hep beraber bakacağız. Ne oluyor ne bitiyor göreceğiz. Bakın burada çok güzel yavrularım var, iki tane. Aman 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 aman. Maşallah acıkmış bunlar da, bunlara birazdan yem vereceğim şimdi dostlar. Suları bitmiş hepsinin. Sularını tazeleyeceğim. Önce kuşların hepsini bir yerine koyalım. Ondan sonra bakacağız. Bunların da yavrusu çıkmak üzere. Evet. Bakın çatlatmış bir tanesi. Yarın çıkmazsa. Hmm. Şu da mı? Ha, bu da vurmuş. Bakın bu da şuradan çatlatıyor. Kamerada gözüküyor mu? Bakın şu arada gördünüz mü? Hafif bir çıkıntı var. Oradan çatlatmış çıkacak. O da çıkacak. Şimdi poz nerede lan? Heh. Arkadaşlar bu efsanenin şu anda bakın kanatları da yeniden geliyor. Bakın şuradan e, tam tamamladı şu an kanatları. Eksik kanadı yok. O yüzden uçurdum. Normalde uçurmuyorum bunu. Bir de kuş yaşını aldıkça gözlerini kızarttı. Allah kızarttı. Gözleri kıpkırmızı dostlar. Benim Araplar zaten kızıl göz de. Bu yaşlandıkça dostlar, yani yaşını aldıkça gözünü kızarttı da kızarttı, kızarttı da kızarttı. Bir de e, şey var bunun dostlar. Hem bıyığı var hem e, yandan perçemli. Öyle bir kuş. Hafif önden bir çıkıntısı var. Mesela bu da şu şu Araplar da mesela şu Araplar bu bu kuşun yavrusunun yavrusu şu Araplar. Mesela bir tane tepeli bir tane düz. Düz attı. Bunlar anne baba e, babası babasını sahiplendirdiğim için anne bakmadı. Bunlara da ben baktım. Büyüttüm. Bunlar da bana böyle kaldılar işte. Onların da hiçbir farkı yok. Onlar da hiç yanık manık hiçbir şey değiller arkadaşlar. Gayet yeme falan da düzgün vuruyorlar. Büyüdüler. Geliştirdiler kendilerini iyicene. Hiçbir sıkıntıları kalmadı. Şimdi birazdan yavruları kovalayacağım işte. Bunun seferlerini çektik. Öyle bugünümüzde böyle. Hani diyorlar ya abi niye sefer videosu atmıyorsun diye. Aslında atarım arkadaşlar. Her gün atarım. Ben bu kuşu her gün uçursam her gün uçar ama bir makina düşünün. Makina bile, demir bile bir süre çok çalıştığı zaman ne oluyor? Kırılıyor değil mi? Yani demir bile kırılıyorsa bu kuş ne yapsın yani, anladınız mı? İnsan bile çok çalıştığı zaman kendini sakatlıyor. O yüzden hayvanların ne zaman uçup ne zaman uçmayacağını bilmeniz gerekiyor. Bu hayvanı ben doğru zamanda uçurduğum için bakın üç yıldır bana performans gösteriyor. Şimdi bu adam bilmiyor. Her gün oynasın. Hatta her misafir geldiğinde kuşunu kaldıran insanlar var ya. E bunun da şunu kadarcık canı var.
Ona göre oyun yapıyor kuş. Bak mesela aylardır yatıyor. iki aydır neredeyse yatıyor yavrunun üstünde. Kaldırmadık. iki ay önce mi ne videosunu attım. Bak bugün bir daha kaldırdım. Benim utandırmadı. Çok da güzel hareketleri var. Atlayış matlayış muazzam. Yani bir işte inmeye, erken inmeye çalıştı dördüncü seferden. O çok normal arkadaşlar. Kuş gelmiş zaten üç yaşına. Daha büyük performanslar beklemeyeceksiniz. üç yaşında dört yaşında bir kuşun maksimum size yapması gereken sefer sayısını söyleyeyim. sekiz on. Bunu yapıyorsa harika bir damızlık. Yani üstüne koyabileceğiniz en iyi damızlıklardan birisi odur dostlar. O yüzden benim sizlere tavsiyem budur yani. Elinizde böyle güzel kuşunuz varsa kesinlikle damızlık yapın derim. He, şunu gösterecektim. <laughs> Yani demir bile kırılıyor dostlar. Bak plastik kırılmış mesela. Kuşu işte uçuruyorsunuz uçuruyorsunuz. Ondan sonra kuş yanlış hareket yapınca diyorsunuz ki kuşta sıkıntı var. Abi bir kere önce alacağınız kuşun ee, geçmişini, geleceğini, elinizde sizlerin tecrübesini, önce demiri işlemesini bileceksiniz. Sonra o demiri nasıl güzel duruyor ona göre bakacaksınız. Yani bir fırın ustası ekmeği yapmayı bildiği için fırın lezzetli olur. Bir kuş ustası da kuşu uçurmayı bildiği zaman kuş lezzetli olur. Zamansız öten horozun kafasını keserler diyorlar ya. Bu da işte zamansız uçurduğunuz kuş zamansız hareketler yapar. Sizi rezil eder. Gelir konar bir şeyler yapar. Allah'a şükürler olsun ya. Ben de mesela böyle seviyorum böyle heyecanı. Çekiyorum videoyu mesela. Atıyorum mesela. Bugün attım. Dedim bir uçum videosu çekeyim hadi bugün sizlere. Nasıl olacakmış diye. Şunu uçuşa bak Allah'ını seversen ya. <laughs> Arkadaşlar bu kuş bu kuş iki üç aylık falan hala yavru bakın. O yüzden bu büyümedi. Niyeyse bunda böyle bir sıkıntı oldu ya. Onda yapacak bir şey yok. Kanat sesi falan hiçbir şey yok. Normalde bu kuşun ben atalarını falan izledim. Muazzam kuşlar. Yani çok güzel de paralar aldım. Ama işte nasip. Şimdi bir tane bunun bir yuva kardeşi var. Ee, bir önceki videoda yani. Siz bu videoyu bir gün önce izleyeceksiniz. Dün attığım videoda diyeyim. Dün attığım videoda bir tane beyaz yavru var. O beyaz yavruyu burada inşallah bakıcılar büyütüyor. Burada uçuracağım. Bir şeyler sergiler diye düşünüyorum yani. Kışa doğru bunun bir tane yavrusunu izleyebiliriz herhalde. Onu kendime ayıracağım. Bir tane de Arap var orada içeride. Tepeli. Onu da kendime ayıracağım. Yani bir tane bir, bir tane de ayırayım artık değil mi? Uçuralım izleyelim diye. Hep şunu uçuruyoruz damızlığımızı. Yavru kalmıyor. Yavruları hep sahiplendirdiğimiz için dostlar bize yavru kalmıyor. Yavru kalsa yavru da uçuracağız. Ayarlayacağız bir şekilde bir şeyler yapacağız da. Olmuyor işte. İşte içerideki yavrulara bakayım ben. Şu da şunlar da o bozun yavruları dostlar. Uçurduğumuz boz var ya. Bakın. Çok güzel iki tane boz vermiş. Anneye, anneye benzeyen. Kağıt boz da olabilir. Biraz vitaminsiz kalmışlar ama bunlara ben ek takviye yapacağım. Çok çabuk toparlarlar. Markalarını taktım ayağım, ayaklarına zaten. Kendi markalarımı.
Çok güzel olacaklar Allah'ın izniyle. Maşallah bunlar da bayağı etli butlu olmuş ha. Özellikle bakın mesela şu an yavaş yavaş kendilerine geliyorlar. Ama tepeli değiller. İki tane güzel boz geliyor. İnşallah şu kağıt boz olur. Elif, bazen elifleri olmuyor kuşların. Çok güzel oluyor o da. Gagası dışkı olmuş. Onu temizleyelim. Ha, perçemli misin lan sen yoksa bakayım. Yok. Bazen perçemli de geliyor dostlar. Gagasını temizliyorum şu anda. Çeneye yapışmış gördünüz mü? Aldım. Dışkı çenede vurmuş, rahatsız eder o. Hı, beyaza bakın. Beyaz da on numara oldu. Beyazımız da çok güzel bir yavru. Onun da kanadının şurada <laughs> şöyle bir çıkıntı oluştu. O da büyüyünce geçiyor dostlar. Her yavru da oluyor. Tek büyüdüğü için oluyor büyük ihtimalle. Sürekli şu kanadın üstüne yatıyor. Onu elledikçe daha çok şey yaptı bak. <laughs> Önceki kuşlarımda da yavruların çoğunda oluyor öyle. Ama bunlarda yok mesela. Düzeltiriz düzeltiriz inşallah. Su, suları bitmiş şurada. Şurada da gizli Araplarımız büyüyor. Bakalım nasip kısmet ya. Her şeyin bir hayırlısı var. Neyse dostlar. Görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videoda videoyu da beğenin, like atın, bir şeyler yapın işte.